Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kış güncellemesiyle Lou geldi. Yani daha Lou gelmedi arkadaşlar. Bugün şimdi haberlere giriyoruz. Buradan şimdi e, arkadaşlar Snow Hotel, yani kış oteli güncelleme notları var burada. Haberlerden bakabilirsiniz. Ve burada ve karla yeni bir aksesuar geldi arkadaşlar. Şey şimdi böyle elmas kapmacada yeni bir harita gelmiş. Şimdi size dostluk maçından göstereyim. Buz Kale diye bir harita geldi. Çifte Tatana diye de geldi. İlk önce Buz Kale'ye bakıyoruz arkadaşlar. Buz Kale böyle bir şey. Bundan burada alt karakter arkadaşlar. Burada bence şey oynuyor, Rico. Rico burada uyar arkadaşlar. Söyleyeyim size. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar girdik. Böyle bir harita. Şeyler var böyle. Kartopu yağıyor, böyle bir harita. Burada şampiyonlar falan yazısı yazıyor böyle. Biraz açık. Böyle bir yazı yazıyor. Üç Brawl Stars'ın turnuvası yazıyor. Brawl Stars'a turnuva yapmışlar herhalde onun için. Gene güncellemede göstermiştim. Ama anlamamıştım orayı. O da işte şampiyonluk turnuvasıymış arkadaşlar. Ve bir daha böyle Brawl Stars videoları gelmesini istiyorsanız bu video e, altı like yapın ve bu videoya abone olmayı unutmayın. Yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şimdi arkadaşlar Ultim geldi. Rico Ulti çok işe yarar derdim da. Arkadaşlar çok güzel öldürdüm. Sanki Mortis'le oynadım, nasıl öldürdüm öyle. Ama son anda öldürdüm. Yoksa kend, kendim ölüyordum arkadaşlar. Dur şurada benim aksesuar kullanmam lazım. Hop arkadaşlar oldu. Çelme sağlık. Şimdi arkadaşlar üç üçe yedi. Şimdi böyle bir şey fark görmedim yani arkadaşlar. Şimdi oradaki Daryl'ı öldürelim arkadaşlar. Ölmeyen Daryl yapmışlar. Ay arkadaşlar ölmedi Daryl ya. Sinir oldum. Aha, öldür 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 öldür. Hadi Rosa. Ya arkadaşlar olmadı ya. Ben şurada iki elmas alayım da öne geçeriz. Arkadaşlar yapabileceğiz derken olmadı ya. Ee, arkadaşlar yapamadık. Şimdi ben şu Daryl'ı öldürürsem.
Arkadaşlar ben koşuyorum. on beş saniyeyle. Ha oldu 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 derken. Nasıl olmadı? Hadi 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 hadi. Hadi hadi arkadaşlar. Arkadaşlar alın bütün elmasları, kaçıyorum. Ay sonunda. Dayanırım. Çabuk pem pem elmasları. Pem vursun ya. Hadi Pem koş koş. Koş Pem. Noob değilsin. Hadi. Hadi olmadı olmadı. Ama elmaslar bizde. Daha iyi o. Elmasların bizim olması. Ve bu turu kazandık arkadaşlar. Ve oyuna yeni gelen güncellemeleri gösteriyorum. Böyle var haritayla. Arkadaşlar sekiz bitin duruşu değişmiş. Nerede benim sekiz bitim? İlk önce onu bulayım. sekiz bit böyle olmuş. Şimdi sekiz bitle bir maç oynayalım. Şuradan soygun oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve maç başlasın. Arkadaşlar şimdi bu maçı yenebilir miyiz? Evet, yeneriz bence. Ben yeneriz diyorum. Ya hadi yorumlara yazın bakalım kim yenecek bu maç. Eminim biz yeneceğiz. Bir de Gale var. Ama Leon karşı takımda çok güçlü olacak. Arkadaşlar. Leon beni nasıl buluyor arkadaşlar? Bu saçmalık değil mi? Oba. Oba. Arkadaşlar hadi. Ah olmadı arkadaşlar ama biz şimdi yeniliyoruz. Ben daha bunu fark etmemişim. Şimdi geri dönelim. Ya, ya vuracaksan bana vur. Bombayı. Bak bir can kaldı, ben korurum burayı. Hayır. Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz. Kazanacağız arkadaşlar. Bu seksen can ben yiyeceğim. Hadi. Evet yapabiliriz. Ya olmadı be arkadaşlar ama. Ama güzel bir güncellemeydi arkadaşlar. Güzel bir güncelleme yapmış. Onun yapımcısı Brawl Stars yani Supercell. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars ve onu onu rütbeye getirdim.
Arkadaşlar onu ben şimdi böyle bir siz böyle video çekmiyorum. İki gündür niye video çekmiyorum arkadaşlar? Ee, e, şey e, kupa kasıyordum. Böyle on bine sizlerle birlikte gelelim diye. Yani dokuz yüze kadar getireyim. Oradan sizlerle birlikte kasalım diye öyle yaptım. Ve maçımız hesaplaşma. Bugün savaş topu oynayalım. Arkadaşlar. Şimdi nereden yapıyoruz? Arkadaşlar bu video e, tekrar söylüyorum, altı like gelirse ya da beş like yüzümü göstererek bir video çekeceğim. O video bir sürpriz olacak. Güzel bir video. İlk kez öyle bir video çekiyorum. Ama tabletten ve telefondan oynanmıyor. Böyle bir oyun değil. Böyle sürpriz bir video çekeceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi maçımıza devam edelim. Arkadaşlar. Of. Hemen Sprout'tayım ama işte Mortis seçseydim. Mortis hemen çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Savaş topundayım ben Mortis'le. Hoppa, yer kapalı. Hop hop. Arkadaşlar şimdi kapıyı kapatmışlar. Gol yemeyelim diye. İlla ki gol yemeyecekler. Ama biz bu maçı kazanacağız. Eminim kazanacağız bu maçı. Ve sekiz kupa alacağız hesabımıza. Şimdi al Daryl. Ya Daryl noob gibi oynuyor ya. E sporcular gibi oynuyor. Gibi. Ve arkadaşlar gol attık. Mükemmel golle. Trickshot'a benzettim ama. Sanki bir trickshot denemesi yapacağım. Brawl Stars'ta. Ama ben şuradan bir kapatayım. Arkadaşlar şimdi attım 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 oldu. Öldü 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 öldü. Arkadaşlar ben Sprout'ta savaş topunda iyiyim. Biraz iyi ama pek iyi değilim. O kadar bildiğiniz gibi çok pro oynayamıyorum Sprout'ta savaş topu. Şimdi bu maçımızı bitirelim. Ama hiç bitmiyor. Koy! Hoppa. Kaçamayacaklar oradan. Ha ha ha. Arkadaşlar attım olmadı. Bir attım olmadı. Bir de attım olmadı. Ve mükemmel bir gol atıyoruz ve maç bitti arkadaşlar. Ve çok güzel bir gol attık. Arkadaşlar böyle videonun devamını gelmek istiyorsanız altı like ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Ve bye.